Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft ev yapımı part ikiyi çekeceğiz. Geçen yapmıştım, şimdi daha bir kere daha yapacağız. Hadi videoya başlayalım. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu ben çekeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce şöyle bir şey mi yapsak? Ne yapsak? Hmm. Bir saniye. Evet, şimdi evi nasıl yapsak? Yani ben evi farklı bir şey olarak düşündüm de. Ee, hmm. Dur bir saniye. Şimdi en son evi Cengiz sanırım o da yaptıydı. Bakayım o da mı yapmış? Evet. O da. Şimdi bunu ben yapacağım. Ee, nasıl olsa nasıl olsa bir düşüneyim de, yani ne bileyim, bir şey olacaksa olsun yani. Bak sanırım şu üst kata bir şey yapayım. Üst kata bir şey yapmıştı balkon önüne. Evet, burada merdiveni. O. Kırm yapmamış burayı. Heh, şimdi. Ev burası. Hmm. Dur, başka bir şey hmm, bir düşüneyim bakalım. Nasıl olsun, nasıl olsun, nasıl olsun. Tamam, nasıl olacağını buldum. Şöyle. Blok, blok, blok. Buraya pencere pencere koymayacağım. Gerek yok. Hmm. Pencere koysam mı koymasam mı? Koyayım mı koymayayım mı? Yani şuraya olur da. bir, iki, üç, dört. Hmm. Allah Allah. Bir saniye. Bir dakika arkadaşlar, görüntümü kapatmak zorundayım. Hmm. Şu yana kayayım ya. Yastığa yaslanayım. Daha iyisi olur. Böyle video çekeyim. Öyle çekeyim.
Heh, tamam. Önce buralar. Böyle olsun. Hmm, sonra üç tane. Üç tane oldu mu? Yok, olmaz gibi. Yani ne bileyim, olduğu gibi bir şey yani. Olduğu gibi. Hmm. Yani bir saniye. Hmm. Tamam, bak burası yok. Buraya şömine yok. Şömine aşağı kata. Aşağı katta olmalı şömine. Mantıken aşağı katta. Çok zekiyim ya. Ho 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 ho. Ee, hmm, şey bir saniye arkadaşlar. Ee, bir saniye. Bir dakika lütfen. Bir de kamera açıyor. Sen kimsin? Niye buraya geliyorsun? Git. Ben çekmek istemiştim. Git. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayır, burayı yanlış yapmış. Böyle olmayacak mı? Allah'ım, yanlış yapmış ya. Böyle olacak ya. Lan git. Lan gitsene. Allah Allah ya. Hı, bir de yalan söylüyor. Öyle bir şey demeyelim ki, tuvalete gittim gidiyorum diyor. Sinir işte. Sinir bozucu. Neyse, arkasından konuşmayayım. Bana küfürler. Da edemez lan oğlum, kim oluyor? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, boş verin, gitti. Bir de benden sizi gelmeyecek. Doğru söylüyorum ben, şaka yapmıyorum. Allah Allah. Hmm, bak burası böyle oldu. Bir saniye, ne yaptım ben ya?
Neyse. Tamam. Böyle oldu. Şimdi şu kapıyı da şöyle. Heh. Tamam. Hmm. Şimdi şuraya tuğla koyak. Tuğla bloğuyla. Bunu dur. Hmm, bu da olur. Heh. Ben bu videoyu keseyim uzun. Evet. Böyle yaptım evi. Şimdi şuralara şey koyacağım. Chat. Şuradan çit. Şöyle koyayım. Hı. Tamam. Bir şuraya deliği açalım. Hmm. Ters geliyor. Hmm. Tamam, böyle olsun. Bir dakika, oluyor mu bakayım. Evet, geldik, tırmandık. Buradan geldik. Sonra buraya çıktık. Yani. Neyse, ben devam edeyim. Hmm. Heh. Şimdi olmadı. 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 Hmm. Ben videoyu keseyim yine. Evet. Oldu ya. Bitti gibi. Hmm. Şimdi bunun işini yapayım. Buraya geldik. Bir tane kırmızı halı koydum. Misafirleri serimiz.
Heh. Hı hı. Onlara şöyle bir şey yapalım. Nerede o? Hı. Bu. Hı. Şimdi bunları koyduk, buraya ne koyak? Gerekli eşyalar. Mesela yani pek gerekli değil de. Yani neyse buraya bir şey koyabiliyorum, tamam. Heh, şimdi şömine. Şuna bak. Heh. Ama buradan geçemiyorum. Neyse böyle oldu, tamam. Bunları da koyak. Heh. Tamam, böyle böyle. Hmm. Şimdi şuna girek. Şuraya. Hmm. İç kısım. Hmm. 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 Bunları koyalım. Abi de. Hmm.
Kamp ateşi. Hı. Tamam. Buradan iniyor. Hı. Ne oluyor? Tamam, yukarısı kaldı sadece. Ne? Hı, tamam. Hmm. Burası ne olsun? Ee, bir düşüneyim bir saniye. Tamam. Burası birik. Bir şey yok. Hmm. Neyse, bugün bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer istiyorsanız like atın. Hoşçakalın ve bay bay. Bay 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 bay. Bay bay. Bay bay. Bye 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 bye.